24 Mart 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Çevrenizdekiler eskisi gibi kendileriyle aşırı derecede ilgilenen bir koç görmeyi özledi. Sevgili Boğa burçları. Önemli bir hayalinizi gerçekleştirebileceğiniz bir dönemdesiniz. Sevgili İkizler burçları. Siz belki farkında değilsiniz ama gelecekte nasıl cesaret etmişim diyeceğiniz büyük bir işe giriştiniz. Sevgili Yengeç burçları. Ona olan aşkınızın büyüklüğünü gösterme fırsatınız olacak. Sevgili Aslan burçları. Kalbinizde kendisine yer açılmasını bekleyen birisi var. Sevgili Başak burçları. Yakın zamanda mutlu, huzurlu yeni bir aşk var. Sevgili Terazi burçları. Sahip olduğunuz iyi niyet, geç de olsa sizi başarıya ulaştıracak, göreceksiniz. Sevgili Akrep burçları. Sizin umrunuzda olmasa da sizin ne kadar farklı olduğunuzu yeni anlayan birisi var. Sevgili Yay burçları. Sizden sonra başkalarıyla hiç yapamayan birisi var. Sevgili Oğlak burçları. Mutluluğunuzun önündeki düğümün çözülmesi niteliğinde bir olay olacak. Sevgili Kova burçları. Size ulaşmak için bazı planlar yapıyor, bunu fark edeceksiniz. Sevgili Balık burçları. Sizi tanıdıkça çok farklı olduğunuzu anlayan ve artık kıymetinizi bilen birisi var. Günün sözü. İnsanları, kendi mantıklarıyla varmadıkları sonuçlardan mantık kullanarak kurtaramazsınız. Koç burcu yorumu açıklaması. Çevrenizdekiler eskisi gibi kendileriyle aşırı derecede ilgilenen bir koç görmeyi özledi. Bu kişi, önceden çok fazla özveriyle başkalarıyla ilgilenen, destek veren ve yardım eden biriydi. Ancak son zamanlarda, bu kişinin kendisine daha fazla odaklanması, kendi ihtiyaçlarını gözetmesi ve kendi mutluluğunu sağlaması gerektiğini fark ettiği anlamına gelebilir. Çevrenizdekiler, bu değişimi fark ederek, onun için yeni bir denge ve mutluluk arayışında olduğunu anlamalı ve bu süreci desteklemelidir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Şu anda önemli bir hayalinizi gerçekleştirmek için uygun bir dönemdesiniz. Hayallerinizi belirleyin, hedeflerinizi oluşturun ve adım adım ilerlemek için planlar yapın. Kendinize olan inancınızı koruyun ve engellerle karşılaştığınızda pes etmek yerine motivasyonunuzu yüksek tutun. Önemli bir hayalinizin gerçekleşmesi için çalışmaya devam edin.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Siz belki farkında değilsiniz ama gelecekte nasıl cesaret etmişim diyeceğiniz büyük bir işe giriştiniz. Hayatınızda önemli bir adım atmak üzere olduğunuzun farkında olmayabilirsiniz. Bu adım size büyük bir değişim ve büyüme fırsatı sunacak. Cesur olun, kendinize güvenin ve hayallerinizi gerçekleştirmek için adımlar atın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Ona olan aşkınızın büyüklüğünü gösterme fırsatınız olacak. Sevdiğiniz kişiye olan aşkınızı ve duygularınızı gösterme fırsatınız olacak. Belki de bir jest, bir söz veya bir davranışla sevginizi açıkça ifade edebileceksiniz. İlişkinizin derinleşmesine ve güçlenmesine yardımcı olacaktır. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Kalbinizde kendisine yer açılmasını bekleyen birisi var. Bu kişi sizin için özel bir yere sahip ve sizinle daha derin bir ilişki kurmak istiyor. Kalbinizde ona yer verme konusunda tereddütleriniz olabilir, ancak bu kişi sizinle bağ kurmak ve size sevgisini göstermek için sabırla bekliyor. Başak Burcu yorumu açıklaması. Yakın zamanda mutlu ve huzurlu bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Belki de hayatınıza yeni biri girecek ve sizinle güzel bir bağ kuracak. Bu ilişki size sevinç ve memnuniyet getirecek, içsel olarak huzur hissedeceksiniz. Bu yeni aşkın keyfini çıkarın ve sağlıklı bir ilişki geliştirmeye odaklanın. Terazi Burcu yorumu açıklaması. İyi niyetiniz, içtenlikle başkalarına yardım etme, dürüstlük ve pozitif bir yaklaşım sergileme şeklinde kendini gösterir. Bu özellikleriniz, size insanlar arasında saygı ve güven kazandırır. Belki bazen sonuçları hemen görmeseniz de, sabırla ve kararlılıkla iyi niyetinizi sürdürdüğünüzde, başarıya ulaşma yolunda ilerlemeye devam edeceksiniz. İnsanlar, sizin samimi niyetinizi fark edecek ve size olan inançlarını artıracaklar. İlişkilerinizin güçlenmesine ve size daha fazla fırsat sunmasına yardımcı olacak. Geçmişte yapılan iyi niyetli davranışlar, zamanla size geri dönüş yapacak ve sizi başarıya ulaştıracaktır. Önemli olan, iyi niyetinizi korumak ve her adımda dürüstlüğünüzü ve samimiyetinizi sürdürmek olacaktır. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sizin umrunuzda olmasa da sizin ne kadar farklı olduğunuzu yeni anlayan birisi var. Bu kişi, sizin özgünlüğünüzü ve farklılığınızı fark etmiş ve sizinle ilgili bir yeniden keşif sürecine girmiş durumda. Siz belki farkında değilsiniz veya bu durumu umursamıyorsunuz.
Ancak, bu kişi sizin benzersizliğinizi takdir ediyor ve size karşı büyük bir ilgi duyuyor. Kendi değerinizi fark etmek ve bu kişiyle olan ilişkinizi değerlendirmek için zaman ayırın. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizin için özel bir kişinin sizden sonra başkalarıyla ilişkiler kuramadığını ifade ediyor. İnsanlar arasındaki özel bağlar ve ilişkiler, zaman içinde büyüyebilir ve derinleşebilir. Bu tür bir ilişkide, kişisel bağlar çok önemlidir ve insanlar arasında benzersiz bir bağ olabilir. Bu kişinin sizinle bu özel bağı sürdürmek istemesi, ilişkinizin değerli olduğunu gösteriyor olabilir. İlerleyen zamanlarda bu özel bağınızın daha da güçlenmesini ve devam etmesini dileriz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Mutluluğunuzun önündeki düğümün çözülmesi niteliğinde bir olay olacak. İlişkinizde veya aşk hayatınızda sizi engelleyen veya mutluluğunuzun önünde duran bir düğümün çözülmesiyle karşılaşacaksınız. Bu olay size yeni bir perspektif sunacak, ilişkinizi veya aşk hayatınızı olumlu yönde etkileyecek ve sizin için önemli bir dönüm noktası olacak. Bu olay sayesinde daha özgür, daha mutlu ve daha tatmin edici bir ilişki veya aşk hayatı yaşayacaksınız. Kova burcu yorumu açıklaması. Size ulaşmak isteyen birisi, bunun için planlar yapıyor ve adımlar atıyor. Belki sizinle iletişime geçmek, buluşmak veya size bir jest yapmak için çalışıyor. Bu kişinin çabalarını fark edin ve size olan ilgisini değerlendirin. Açık olun, iletişimi sürdürün ve gelecekte neler olabileceğine dair heyecan duyun. Balık burcu yorumu açıklaması. Sizi tanıdıkça çok farklı olduğunuzu anlayan ve artık kıymetinizi bilen birisi var. İlk tanıştığınızda belki yüzeydeki özelliklerinizde algılanabilirsiniz, ancak zaman içinde bu kişi sizin derinliklerinizi keşfetmeye ve gerçek kişiliğinizi anlamaya başlamış. Size olan ilgisi ve yakınlığı, sadece fiziksel görünüşünüzde sınırlı değil, iç dünyanızı da anlamaya yönelik. Sizi tanıdıkça, sahip olduğunuz güzellikleri, yetenekleri ve özellikleri fark etmiş ve değerini anlamış. Bu tür ilişkilerde önemli olan, gerçek bir bağ ve anlayışın zaman içinde oluşmasıdır. Sizinle birlikte olduğu süre boyunca, kişinin sizi daha iyi anlaması ve takdir etmesi normaldir. 24 Mart 2025 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün yeni bilgiler öğrenip hemen uygulamak için harekete geçmek isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınızın üst seviyelerde olduğu bir gündesiniz. Yepyeni ve ilginç konularla ilgilenmek istiyorsunuz ancak devam eden işleriniz ve üzerinize aldığınız yeni sorumluluklar buna engel oluyor. Kalbi boş olanlar, bu dönemde yeni tanışacağınız bir insan ile eski acılarınızı unutturacak bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, gözünüzün oldukça yükseklerde olduğu bir gün. Hiçbir konuda sınır tanımıyor ve yaratıcı yönlerinizin sizi istediğiniz gibi motive etmesine izin veriyorsunuz. Doğal paylaşımlar için kendinizi ön plana çıkaracak güçtesiniz. Beraberliği olanlar, partnerinizin size yapacağı bir sürpriz keyfinizi yerine getirecektir. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişi sizin ona karşı olan duygularınızı anlamıyor olabilir, biraz daha ona yaklaşmaya çalışmalısınız. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, uzun zamandır sürekli engellerle karşılaştığınız bir işiniz bugün sizin müdahaleniz olmaksızın sizin lehinize gelişebilir. Bugün dikkat etmeniz gereken konu ev ve iş yerinizdeki elektronik eşyalarınızda olabilecek arızalar. Sosyal ilişkilerinizin güçlü olduğu bir gündesiniz ve ortaklaşa aldığınız kararları başarı ile uygulayabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz insanın yoğun ilgisi size olan sevgisini tüm davranışlarıyla yansıtması sizi daha da güçlü kılacaktır. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün dostluk ilişkilerinizde temkinli hareket etmeniz gereken bir gün. Eğer dış etkenler nedeniyle kendinizi tam olarak güvende hissetmiyorsanız size yol göstereceğine inandığınız kişilerin görüşlerini almayı ihmal etmeyin. Ancak herkese de içinde bulunduğunuz durumu açık etmeyin. Seçici olun. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi herkesten yardım isteyebileceği bir konuda sadece sizden yardım isteyebilir, hazırlıklı olun. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, özel yaşamınızda sevdiğiniz insandan kaynaklanan problemler gün boyu canınızın sıkılmasına sebep olabilir. Tahammül sınırlarınızı zorlayan hakaretler ilişkiyi sonlandırmanıza sebep olabilir. Her ne olacaksa sizin ve geleceğiniz için iyi olacak, korkularınızın üstüne gidin, haklı cesaretiniz sizi huzura kavuşturacak. Siz vicdanınız açısından rahatsanız, ilişkiyi devam ettirmek adına elinizden gelen her şeyi yaptığınıza inanıyorsanız, akışa ayak uydurun.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün karşılaştığınız kişilerin söz ve davranışlarından etkilenebilirsiniz ve duygusal tepkiler gösterebilirsiniz. Aklınızdan geçenleri hemen söylemeyin ve araştırın. Sevdiklerinize danışabilirsiniz ve güçlü dostlarınızın desteğini alabilirsiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için aceleci davranmayın. Gün içinde beklediğiniz gelişmeler olacak ve moraliniz yükselecek. Gelişmeler istediğiniz kadar hızlı olmasa bile moralinizi yükseltecek şekilde olabilir ancak sizin de bunu anlamanız gerekiyor. Hem aşk, hem de parasal konulara yönelik yapıcı ve olumlu davranmayı başarabilirsiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, alacağınız bazı haberler yüzünden huzursuzluk duyabilirsiniz. Kendinizi güçlü ve moral açıdan yüksek hissettiğiniz için bu durumu kolayca atlatacaksınız. Yeni başlangıçlar için içinizdeki enerjiyi doğru yönlendirin. İşinizle ilgili konularda önemli fırsatlarla karşılaşabilir, büyük bir çıkış gerçekleştirebilirsiniz. Beraberliği olanlar eş ya da sevgiliyle paylaşımlarında çok daha samimi ve sevgi dolu olarak aşklarını kuvvetlendirecektir. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün maddi konular gündeminizi oluşturacak. İş hayatınızda beklentilerinizin karşılanmadığını hissettiğiniz için bazı huzursuzluklar yaşayabilirsiniz. Bugün sezgileriniz ve hayal gücünüz oldukça kuvvetlidir. Bu enerjileri yaratıcılık gerektiren tüm alanlarda kullanabilirsiniz. Bugün bilinçaltınız adeta seslenir sizlere, bu sese kulak verin ve sizi yönlendirdiği doğrultuda ilerleyin. Meditasyon, spiritüel öğretiler için fırsat yaratın ve öğrendiklerinizi uygulayın. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, gezegenler bugün oldukça kırılgan bir ruh hali içinde olacağınıza işaret etmekte. Fakat duygusallığınızı kendi içinizde yaşayacak, adeta içinde bulunduğunuz çıkmazdan bir hamlede çok daha güçlü bir halde çıkarak cesur adımlarla isteklerinize doğru koşar adım ilerlemeye başlayacaksınız. Kırıla kırıla güçlü olmayı öğrendiniz. Özel yaşamınızda ise, bugün katıldığınız bir davet ya da toplantıda ilgi odağı olabilir, işinizle ilgili pek çok maddi anlamda da kazançlı çıkacağınız teklif alabilirsiniz. Şans sizden yana.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, disiplinli doğanızda sıkıntılı bir durumun üstesinden gelebileceksiniz. Maddi konularda adımlarınızı temkinli atmalı ve sizi zorlayacak harcamalardan uzak durmalısınız. İlişkinizi ya bitirecek ya da tertemiz bir sayfa ile yeniden başlayacaksınız. İş hayatınızda ise finansal konularda risk almamalısınız. Birlikteliği olmayanlar, hoşlandığınız kişi sizin kendisine uygun birisi olduğunuzu anlayabilir. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, her doğruyu her yerde söylememeli ve karşıt fikirlere karşı muhalefet etmemelisiniz. Siz sorumluluklarınızı yerine getirin yeter. Maddi ve hukuksal konularda oldukça şanslı bir gündesiniz. Kazançlarınızın artacağı bir süreçtesiniz ve hukuki konularda her hakkınızı arayarak olumlu sonuçlar elde edebileceğiniz zamanlardanız. Özel yaşamınızda eşinizin çevresinde bulunan insanların kıskanç davranışlarını görmezden gelin ve ona olan sevginizi bilhassa bu insanların yanından içinizden geldiği gibi ifade edin. Düşündüklerini hayata geçirmenin imkansız olduğunu anlamalarına katkıda bulunun. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bir yandan kendi isteklerinizi öne sürmeye çalışırken, diğer yandan beraber olduğunuz insanı önemseme zorunluluğunuz, doğal olarak içsel bir gerilim yaratabilir. Bu gerilim ise ilişkinin iplerini her iki tarafında, karşılıklı olarak çekiştirerek koparmasına neden olabilir. Bu enerjiler isteklerle duyguların çatışması, daha önceden oluşmuş sorunlarla bugüne kadar gelindiyse, son derece dikkatli olunması gereken zamandır. İşinizle ilgili konularda ise sakin davranmalı ve sizi haksızca mağlup etmek için uğraşan kişilere tepkisiz kalmalı ve yaşadıklarınızı haklarınızı koruyabilmek için tartışmalara girmek yerine resmi olarak kayıt altına almalısınız. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.